ყველა შენ გეტყვის ჩემო თბილისო, ქვეყანა შენი ნახავ ასხურია, გულები სხვა ხარ სიყვარულისა, შენში დამთარის გადაფხულია, შენში დამთარის გადაფხულია. გულები სხვა ხარ სიყვარულისა, შენში დამთარის გადაფხულია, შენში დამთარის გაზაფხულია. ვის არ მოხიბლავს შენი მთაწმინდა, შენი მთაწმინდის ძველიერი, თბილისელი ვარ, თბილისში გავჩნდი, მე ამაყება ვარ ბედნიერი. თბილისელი ვარ, თბილისში გავჩნდი, მე ამაყება ვარ ბედნიერი, მე ამაყება ვარ ბედნიერი.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te Ezidilerin kutsal mekanındayım. Arkamda gördüğünüz tapınağa Ezidiler ziyaret diyorlar. Ziyaretler onların kutsal mekanları. Peki Ezidiler kimdir? Daha önce de bir video çekmiştim. Laleş'te, Irak'ta. Irak'taki Laleş Tapınağı Ezidilerin hac merkezi. Buradaki Ezidiler ise bin sekiz yüz otuz otuz beş yılları, bin sekiz yüz yetmiş yetmiş yedi ve bin dokuz yüz on beş ve on sekiz yılları arasında üç dalga halinde buraya Türkiye'den Ağrı, Muş ve Van üzerinden göç eden Ezidiler. Ezidilik dini tarihin en eski dinlerinden biri. İlk monoteist yani tek tanrılı dinlerinden biri. Bu inanca göre Ezda yani kendinden var edenden var olur her şey. İyilik de kötülük de. Ezidiliğin sembollerinden biri meleke teyri tavus dedikleri tavus kuşudur. Fakat genel olarak bilinen yanlışlardan biridir bu. Ezidiler tavus kuşuna tapmazlar. Bu sadece onların bir sembolüdür. Melekleri sembolize ederler tavus kuşuyla. Ezidilik inancında ibadetler bireyseldir. Gün doğumu ve gün batımında ibadet ederler. Pir, şeyh ve müritlik olmak üzere üç kat sistemi vardır.
Ve Ezidilerin Ezidi olmayanlarla evlenmesi yasaktır. Ezidi birinin Ezidi olmayan biriyle evlenmesi dinden dönüşü olmayan bir şekilde çıkması demektir. Gürcistan Ezidileri bu göç dalgalarının ardından Sovyetler Birliği döneminde kendi kültürlerini yaşatabilme imkanı bulmuşlardır. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından bir süre ekonomik bunalımlar yaşasalar da iki bin on beş yılında arkamda görmüş olduğunuz tapınağı yaptırmışlardır ve bunun yanında da bir akademi. Bu akademide teoloji ve kültürel dersler veriliyor.